Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Zamanlaması iyi olan vuracak. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Kafasıyla vurdu. Şansını üst taraftan deniyor. İyi vurursa gol olur. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Akıl dolu bir vuruş. Uyarı geliyor. Yerden bir şut. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Durum 2-2. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. 45 saniyeyi geride bıraktık. Vurdu ve gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlıyor. Oyuncu donduruldu. Gol, gol, buz gibi bir gol. Aniden büyük kafa kullandı. Kendi kalesine attı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Sahada Kovas diye skor 5-5. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Ve top ağlarda. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Süper kurtarış. Gol, gol, top filelerde. Kale devasa oldu. Her an aman Allah'ım. Büyük kaleye gol atamadı. Gol yedi. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gole bakın. Maç bitmek üzere. Fileleri havalandırdı. Ve maç bitti. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top yükseklik kazandı. Ceza sahasına doğru ve işte ilk gol. Kalesini gole kapadı. Maç şimdi 2-0. Yerden sert vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel şut. Gol! Top kendi ağlarında. Maç bol gollü başladı. Bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Top oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Güzel şut. Bu gole şapka çıkar. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol geldi, gol geldi. Üstten gol peşinde. Büyük kale. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Allah'ım gol! Maçta şimdi son 45 saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Gol! İyi vurdu. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Maçta son düzlüğe. O nasıl bir şut? Daha zaman olmasına rağmen maçın kaderini değiştirmek için bir şey yapmıyor. Sürekli 90. Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Topu sürüyor. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Son saniyeler. İşte gol. İşte gol. İşte son düdük.